Merhaba arkadaşlar. Lumion dersimizin ikinci serisine hoş geldiniz. Bir programı kullanmanın en etkili yolu klavye hareketlerini program içerisinde etkili kullanmaktır. E, kamera hareketleri bize çok e, sağlam bir e, animasyon görüntüsü e, sağlamamıza yardımcı olacaktır. Bu dersimizde sizlere Lumion sahneleri içerisinde nasıl klavye kontrolü yapabilirsiniz bunları göstermek istiyorum. İlk tuşumuz mouse'un sağ tuşu. Mouse sağ tuşu sahne içerisindeki etrafa ve objelere kolaylıkla bakmamızı sağlar. Şu an sağ tuşa basılı tutup döndüğümde kamera hareketlerinin sağa, sola, yukarı, aşağı, çaprazlara döndüğünü görebilirim. Bu sayede e, etrafa rahatlıkla bakabilirim. Yani bunu bir insanın baş hareketi olarak algılayabilirsiniz. İkinci kontrol tuşumuz klavye üzerindeki ileri ve geri ok işaretleridir. Bu oklar sayesinde kamerayı hem ileri hem geri kontrol edebilirim. Şu an klavyeden ileri tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ileri gidiyor. Geri tuşuna bastığımda geriye doğru gidiyor. Aynı zamanda klavye sağ ve sol tuşları da benim klavyemin, görüntümün sola veya sağa kaymasını sağlıyor. Bu şekilde kamera hareketleri yapabiliriz. Aynı zamanda Shift tuşuna basıp ileri ve geri yaptığımda veya sağ veya sol yaptığımda kamera hareketlerinin hızlandığını görebilirsiniz. Hızlı bir animasyon için Shift tuşuna basıp ileri yapmanız yeterli olacaktır. İleri, sağ ve sol, ileri ve geri. Bir diğer klavye kontrol tuşu da Q ve E tuşlarıdır. Q ve E tuşları sayesinde kameramı hem yukarı hem aşağı alabilirim. Şu an Q tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yukarı gidiyor. E tuşuna bastığımda kamerayı aşağı doğru hareket ettirebiliyorum. Bir animasyon için bazı animasyonları görmüşsünüzdür belki. Animasyonu yukarıdan aşağı doğru yaparlar. Siz de E tuşuyla kamera hareketlerini bu şekilde başlatabilirsiniz. Bir diğer kontrol tuşumuz ise O tuşudur. O tuşu sizin orbit, yani bu kameranın görüntünün orta noktasındaki belirlenen imlecin bağlı olduğu noktayı merkez belirleyerek o merkez etrafında dönmenizi sağlar. Yani O tuşuna şu an basıyorum ben. Tam merkez burası. Gördüğünüz gibi mouse sağ tuşuyla hareket ettirdiğimde o merkezi sabit alarak, merkez alarak o etraf iç, içerisinde, etraf üzerinde dönmemi sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir kamera harekatı, hareketi sağlayabilirim. Siz de istediğiniz bir noktayı merkez alarak o nokta etrafında O tuşuyla dönebilirsiniz. Kamera hareketlerini ileri ve geri e, klavye tuşları yapıyorduk. Aynı zamanda mouse'un scroll tuşuyla yapabiliriz. Mesela scroll tuşunu, vel tuşunu ileri doğru yaptığımda yakınlaşıp geri doğru yaptığımda uzaklaşabilirim. Aynı şekilde Scroll tuşuna, yani mouse'un üzerindeki tekerlek e, butonuna bastığımda, sağ veya sol yaptığımda aynı pan işaretini, yani e, görüntüyü sağ veya sola kaydığını görebiliriz. Aynı şekilde yukarı ve aşağı yaparak e, sahne üzerinde etkileşim sağlayabiliyorum bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Kamera kontrol hareketleri önemli. Bunları eliniz alıştığı zaman animasyon sırasında zorlanmadan çok güzel kamera hareketleri yapabileceksiniz.